Merhaba arkadaşlar. Bildiğimiz gibi yumurta soslardan tutun da çorbalar, yemekler, kurabiyeler ve pastalara kadar birçok alanda kullanılan adeta mutfağın yapı taşı diyebileceğimiz bir besindir. Bu videoda yumurtanın sufle, omlet, kek ve pastalarda kullanımında kabartıcı ya da fom edici özelliğini kısaca öğrenelim. Fom işlemi yumurta akının gözeneklerinin hava kabarcıkları ile doldurulması işlemidir. Bu sayede yumurta proteinlerinin arasına yerleşen hava kabarcıkları yumurta akının hacminin yaklaşık yedi katına kadar çıkmasını sağlar. Fom oluştururken dikkat edilmesi gereken unsurları sıralayalım. Öncelikle taze ve oda ısısında bekletilmiş bir yumurta kullanılmalı. Bu durum yumurtanın yapısındaki bağların daha iyi esnemesini sağlar. Yumurta sarısı fom işleminde çok düzgün ayrılmalı. Aksi halde fomun hacmini düşürür. Çırpma işlemi gereğinden fazla yapılırsa yumurta proteininin yapısı bozularak fomun çökmesine sebep olur. Ayrıca krem tartar gibi asit içeren maddeler fom yapısını olumlu etkiler ve dengeli bir fom oluşturur. Son olarak şeker fom oluşumunu geciktirir ancak dengeli fom oluşmasına yardımcıdır. Yumurtadan dengeli fom oluşturduğunuzda ürünlerinizde daha iyi sonuçlar aldığınızı göreceksiniz.